Orası biraz karışık. Şuradan biz bir kill çıkarırız. Bende kaldı. O da bende kaldı.
İnancımız
Şuradan canı hafif yenileyim. Bunu da keseriz. Burada bir savaş var. Topla burayı. Çok iyi. Bırak lan adamı. Vallahi tertemiz koruduk. Şuradan ay buradan. Topla bunları, topla topla. Şu an bir ulti çok güzel. Aferin kız sana. Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tig oynuyoruz. Sıralı maçtayız.
Savaş alanına ulaşacak.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Beni Asya serverına attı. Şu anda biraz ping sorunum var. Ama tek Türk olarak bu Asyalıları taşıyacağız.
gerçek bir şövalye asla öl demez.
Yok öyle ping problemiymiş. Lagmış. Çok da artık takmayacağız ki. Evet biraz da var aslında. 220-240 gösteriyor. Neden beni bu server attı bilmiyorum.
Ucunda ölüm
Böyle ara ara yapıyor Mobile Legends.
demir irademizi bükemez.
Ama sıkıntı yok. Animeci kızlar da ölmeyiz artık bu saatten sonra. Zaten bildiğimiz bir hero. Zamanında globale kadar çıktığımız bir hero. Çok eski sezonlardan.
Savaş yalnızca acı getirir.
Tig'in Tig olduğu zamanlardan. Gerçi şu anda yine metada. Tig çok oynuyor. Çok da banlanan bir hero. Ama sıkıntı olmaz. Oynarız. Aşağı taraf birazcık karışmış. Benim bir gitmem lazım. Daha oyun başlama. Ne ara öldün ya? 3 kişi bastı. Evet de yani.
Her şey imparatorluk için.
Orası biraz karışık. Şuradan biz bir kill çıkarırız. Bende kaldı. O da bende kaldı.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Şuradan canı hafif yenileyim. Bunu da keseriz. Tamam. O bende kalmasın artık. Güzel. İyi başladık maça. Şu aşağı doğru bir ADC'yi de yoklayayım. Bir kill de şuradan çıkar mıyım acaba? Güzel. Şu altını hızlıca alsak mı? Ben base atayım ya. Canım yaralanmış. 2 kill bir asistle başladım. Güzel başladık maça. Aşağıdan asisti koparamadık ama Türk bayrağını dalgalandırıyoruz Asya'da. Hadi bakalım. Herkese gösterelim Türk'ün gücünü.
Biz masumların kalkanıyız.
Ah. Direkt kafa attım ya. Bırakın lan adamı. Bak. 2 oldu Selena.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Burada bir savaş var. Topla burayı. Çok iyi. Bu sefer almayacaktım ya kill'i. Ama pasif vurdu. Çıkaralım bunu da. Tertemiz. Tertemiz başladık maça.
Şu anda Fink çok etkilemiyor.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Sürekli şu adam yemesin stun diye ben önüne geçiyorum ya. Şuradan hemen çıkalım antik zırhımızı.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Sen iyi alıştın ha Selena. Ve sen beni stunlayıp ne yapacaksın? Var mı aşağılarda kimse, yukarıda, sağda, solda?
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilir.
Bizim Layla yine darlıyorlar. Şuradan süpürür müyüm acaba kule altına doğru?
Karanlığa yer yok.
Kestin sen bunları. Bunu da kestik. Çok iyi. 4-0-4 oynuyorum. Al bunu.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Killer birazcık üzerimde kalıyor yani. Belki ilk baştakini birazcık salabilirdim ama.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Ay güzel kaçtı. Ya önce süpürecektim ama kimse de yoktu. Bir işe yaramayacaktı. Biraz bekledim. Adam da kaçtı. Yapacak bir şey yok. Sen öldün, buradan nasıl çıkacaksın? Ultini de attım. Ölsen de. Çok iyi. Asya server'ının içinden geçiyoruz. Niye beni bu server attı onu da anlamadım. Ara ara oyununu yaptı işte. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen bir saniyede aşağıdaki beğeni butonuna basarsanız videoların devamı için daha motive oluruz biz de. Bak. Bak bir de öldürünce emoji atıp kaçıyor ya lanse. Layla vur. Vur Asyalı kardeşim vur. Ama çok ağır başladık. 14'e 2. Gerçi karşı toparlar birazdan ama.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için.
Ya umarım toparlayamaz, hızlı biter. İkinci maça geçeriz biz de. Hatta şimdi sur verse çok da tatlı olacak. Hazır enerjim varken ikinci maçta çıkarız.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişir.
Ama uzarsa biliyorsunuz ikinci maç için çok da enerjim kalmıyor. Gel gel, topladık buraya gel. Alamadık mı şuradan kill ya? Ölmesen orada. Vallahi canlara bak. Ufak ufak canlarla kaçtı hepsi. Ha burada. Gör oğlum burayı. İyi bak, kestik onu. Vallahi kesemeyeceksin diye bir tane vurdum. Ben de kaldı diye korktum.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Oo. Bırak adamı. Kulenin altına doğru süpürecektim de Yven'i de öldürür diye endişe ettim.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Adam da bizim yüzümüzden ölmesin. Bense sen şu mittik kuleyi mi alsaydın acaba? Gerçi Selena da geldi.
İmparatorluğun olduğu yer benim Benimdir.
Bizde Aldous da var. Biraz da ona güveniyorum oyun sonunda ama Aldous da çok da efektif oynayamıyor gibi şu an.
İleri!
Şu maçta bir hasar hero'su alsaydım var ya.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Aldous kes bunu. Hayır ıskaladım. Kesemedim mi lan onu? Kestin kestin. Çok iyi.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Gidelim midimize dönelim bakalım var mı orada birileri. Bir Selena ile Karina'yı görüyorum. Ben gelene kadar zaten bizimkiler temizledi ama iyi kastırdık.
Düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Şu midi de alın artık. Yapma öyle şeyler. Bak terbiyesizlik yapma. Yersin Türk tokadını.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Nerede? Aa, bir an kaçtı sandım. Geri dönmüş bu hastası. Karina dur. Pençe falan atar diye ben sana bastım yine, ne olur ne olmaz. Önde de olsak vermeyelim abi kaplumbağayı. Boş boşuna moral düşürmeyelim. Altta ADC var. Burada da Selena var. Keşke ADC'ye dönseydik. Gelmez gelmez. Şöyle ben yine de bir koruma W'su atayım.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Vallahi koştum kafa. Bu sefer ben kafa attım. Adam tutturmadı yani, ben adamın oklarının üzerine koşuyorum. Bak. Sen bir gel.
Burada ölüm kimse demir bükemez.
Sen bir çık şuradan. O Selena hep sana güveniyor Aylos. Biraz ADC'yi koruyorum oklarda. Çok da işin açıkçası ok gelir gelmez şeyinde değilim şu an. Yani iyi kastığımız için rakibin çok hasar olduğunu düşünmüyorum. Ve benim MS'im hala 240. Şu halde oynuyoruz. Şu halde taşıyoruz takımı.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Güzel. Hala. Gel oğlum benden. Gel kızım benden. Pardon.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Burada sağlam savaş dönecek. Gel kız. Anime kızı. Şuradan ay buradan. Topla bunları, topla topla. Şu an bu ulti çok güzel. Aferin kız sana. Vallahi ben toplayınca kesebiliyorum. Aldous nereye gittin? Güzel. O zaman ben base atayım. Kimse kalmadı. Çıktım mı? Şuradan base'den koşa koşa geri gidelim.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Geldim kızlar, bekleyin.
Takımın bir kule
Lance iyi oynuyor ama.
ADC'yi de kastırdık.
Savaş yalnızca acı getirir.
Güzel oldu. Şuradan bir sıçra ultim yokmuş ki.
Gerçek şövalyelerin görevi.
Eyvah, çok kötü kaldık. İmdat. Vallahi 4 kişi arasında kaldık. Yok, çıkamıyorum. Aldous geliyor ama. Ben bir saniye önce gelsen var ya. Toplardım ben bunları. Temiz asist geldi ama oradan. Zaten o asistler belki gelir diye ulti atmıştım. Güzel de oldu. Toplam 22 asist. Buradan da oyun biter hatta. Biter mi? Yok, bunların patlaması var daha. Mümkün değil. O minyon ölmezse patlamayı alırız ama. Güzel. Şu alttaki kuleyi falan mı alsanız ya? Bir şey mi yapsaydınız acaba?
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Çok boş beklediğiniz gibi geldi orada. Yok abi, işte bir Türk zekası olacak orada. Hemen koşacak, alacak kuleleri.
Takımın bir kule yıktı.
Yapma. Ölme orada ben gelene kadar. Ne yaptın sen burada? Hala iyi eritmişsin bayağı.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Bırak lan adamı. Vallahi tertemiz koruduk. Çekiyi çok iyi koruduk.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Bırakın lan Asya'yı. Sen aslında dönsen de kesersin. Ulan ne kovaladım ya. Herkes birini kovalıyor. Ah be. Tutamadık Lance'yi. Henüz daha hala çok hızlı doğdukları için bir kule alamıyoruz. Ama şu mid aslında zorlasak sanki alırız ya.
Biz ışık püskülünün kendisiyiz.
Vurdun mu sen birine ya?
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Şu minyonla bu kuleyi alırız. Bak ya. Şu üstteki minyonları tutacaktım.
Kentler bir gün dilini bölebilir.
Vur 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 vur. Yine ben kafa attım buna. Aldous ölme orada.
Masumların
Çıkaramadım adamı kule altından. Dur. Ay. Geri kaçar diye düşündüm, adamın stun'ı varmış.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Artık refleksler de ölüyor maç sonuna doğru. Gecenin bir yarısı arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Çok da bağıramıyorum o yüzden kusura bakmayın.
Mazlumların kalkanıyız.
Şu middekileri toplarız. Nasıl bir görsem burayı. Sıçram da var benim.
Kuleniz yıkıldı.
İçeri doğru süpürelim. Bak Selena, oğlum sen ruh hastası mısın? Adam dönüp dönüp bana atıyor ya. Aldous uçtu yine birilerine. Senin ultin yok. Az önce attın sen ultini.
Biz Türk düzeninin kendisiyiz.
Öyle atlamayacaksın ultin yokken.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Şuradan koşsa mıydım acaba ya?
2'de 2.
Sanki daha hızlı gelecektim buraya.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Geldim geldim geldim. Lord da alabiliriz. Aslında direkt basabiliriz şu anda ama Aldous çok geride.
Lord'a saldır.
Hala teksin orada. İyi topladın ama. Aferin kız sana.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Bu tank burayı tutar mı? Çoğu çıkarsak aslında. Kestin sen bunu.
Yer yok!
ADC de öldü. Bu artık tek tutamaz burayı. Bırak bırak onu kuleye. Bak öldün ya. <laughs> Ebe kızım. Ebe Suat. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Asya serverındaki Türk olarak maçı taşıdık yine. Adamlarımızı kastırdık. Bir videonun da burada sonuna geldik. 14 dakika olmuş neredeyse. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın biliyorsunuz. Hoşçakalın.